Sen beni böyle sen beni sen beni böyle dur dur dur. Tamam. Kalk kalk. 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 Bu beni kıskanıyor. Gel. Gel gel. Gel şöyle gel. Sen aç mı kaldın oğlum ha? Şimdi niye öyle saldırıyorsun ya? Ye. Ye oynayacağız sana ye. Şimdi tarayayım azıcık dur. Senin. Senin. Azıcık tıklayayım şöyle. Şöyle dur dur ye. Ye ye yemeğini ye. Yemeğini ye. Gel. Bu adam oldu adam. Adam oldu bu adam. Gözlere bak, gözlere maşallah. Gel. Koş koş koş. Koş. Gel, gel, gel. Şimdi sen enerji attırayım sana biraz. Dur dur tamam. Yine çıkacağım mı? Çıkacağım tamam. Onu anlatayım. Ee, bir gün eşimle beraber bir komşuya misafirliğe gidiyorduk. Arabayla. Komşunun kapısının önünde bir tane eşim bir yaralı köpek gördü. Onu aldı, sevdi. Baktı ama çok yara vardı. Yani kurtlanmış derecede bir yarası vardı. E bunu kim dedik, bunun sahibi kim diye sahibini araştırırken sahibini bulamadık. Bulamayınca biz de bunu veterinere götürdük. Eşimle beraber bunu veterinere götürdük. E, tedavisini yaptırdık. E, beş on gün veterinere kaldı. Ücretini tabii biz karşıladık. E, veteriner bize dedi ki buna beş tane iğne vereceğim dedi. Bu iğneyi vurun buna. Biz bunu aldığımız yere bıraktık. Her gün rutin gittim. İğnelerini vurdurdum, yemeğini verdim. Beş gün bitti. Olayı bıraktım. İşte gördüğünüz kara köpekle beraber bağımı kestim. Aradan bir hafta on gün geçti. Sabah namazına kalktım. Namazı kıldıktan sonra eşim dedi ki oran köpek de kapının önünde bizi bekliyor dedi. Bir kalkarım ki kapının önüne gelmiş köpek. Beş kilometreden buraya gelmiş, bizi bulmuş. Gitmedi daha. Artık onunla sahiplendik. O bizi sahiplendi daha doğrusu. Biz sahiplendi. O bizi sahiplendi. Aramızda bir sevgi bağı oluştu. Onu da daha bırakamadım. O da kaldı bende. Ama onun gözleri masmavidir. Gece kıpkırmızı, gündüz masmavidir. Öyle bir sevgi bağımız oluştu. Kaldı. Hayvanı sevmeyen insanı sevmez. Bakın bunu, bunu samimi söylüyorum ben. Eğer bir hayvanı sevmiyorsan insanı, bebeği asla katla sevemezsin. Asla sevemezsin. Hayvanı seven bir adamın da insana zarar gelmez. Bunu da böyle söyleyeyim. E bir insan hayvanı seviyorsa bilin. Bakın şuna bir örnek vereyim. Bazı çocuklar küçükken kedi, köpek dövüyorlar. Tekme atıyorlar. Dilini kesiyorlar, bacağını kesiyorlar. Onlar büyüdüğü zaman işte Türkiye'nin işte katilleri bunlar. İşte çocukları sıkıştırıyorlar, öldürüyorlar, canı oluyorlar bunlar da. Ee, çocuklara sevgi alıştıracaklar. Hayvan sevgisini alıştıracaklar küçükken. Çocuklar hayvanları sevecekler. Hayvanlar bağla, bağdaşacaklar ki insan sevsinler. Yani ben bilmiyorum. Ben seviyorum hayvanları. O, yani bak Ona ben her sabah yemek veririm, seçmez. Çok yemek yiyor. Niye biliyor musun? Bir gün sokağa bırakırsam aç kalmayın korkusuyla o hayvan bir senedir bende ha o duyguyu yaşıyor. Yani aç kalırsam çok yemek yiyeyim. Bırakmam ki onu sokağa ben. Gitmez zaten o da. Bırakmam da. Onun öyle bir o, o hayvan o vefayı biliyor. Benim onu iyileştirdiğimi, onu yedirdiğimi biliyor. O bana var ya kapıyı bekliyor işte. Bak o bana vefa borcunu veriyor. Bak o kapıya yabancı hayvan yanaştırmaz. Bak bu da sahibi köpekti. Bak bunun da sahibi vardı. Bu altmış yedi sokağı bunu da. Bak bu da geldi. Bunu da bu da bu da vefa borcunu biliyor. Bak bu yaşlı. Yaşlı. Öyle.